Bak, süre başladığı zaman başlıyor. Bir kere bas kanka.
Şu an başladı.
Süre çekiyorlar. Şu an başladı.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kardeş.
Arkadaşlar bugün sizlerle mangal yapıyoruz. Ustamız Yıldırım.
Ustamız da bu işi yapıyor ya.
Yıldırım, mangal hakkında neler demek istiyorsun?
Çevir.
Mangalı uzaya çıkaracağız.
Evet. Yıldırım ve Yıldırım'ın çırağı.
Kara büyü yakacağız bu gidişle.
Beni de çek.
Et kokusuyla beraber.
Et de çek. Ben yaptım.
Aa.
Bak arkadaşlar böyle olmaz bu. Böyle olur. Böyle olur.
Kalem tutuyor sanki ya.
Tamam mı?
Kalem tutuyor harbiden.
Alışkanlık olmuş.
Ver bir de ben yapayım mı?
Al yap. Sen
Apo sen ne diyorsun bu konuda?
Karnım aç.
Açlık çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey.
<laughs> Karnım aç.
Karnım aç.
Karnım aç. Ezberçi. Ben ne diyorum ezberçi?
Ezberçime.
Evet.
Abone
beleşçiler geliyor. Beleşçiler hiçbir emek vermeyen.
Dur. Kameralara gezenler yakalandı.
Ya, o kamerada ne ifşalar var biliyor musun?
Benim var.
Hepinizin ifşası var o kamerada.
Benim
Evet,
hepsini paylaşacağım. Buradan hepinizi tehdit ediyorum. Hepsini tek tek paylaşacağım.
Ben bir tane fotoğraf var da çok komik ya. Tamam yeter lan. Ha ha.
Kameralara yakalandı.
Çek çek aşağı çek.
At siktir yakalandı.
Lan
ya yok mu?
Alo.
Oğlum ben elimi hiç güzel
bunun bir gün şarjı olsa ben şaşırırım.
Lan sen nasıl elini yıkamışsın?
O şarjda bir video çekeceğim de hiçbir şey çekmiyorum.
Oğlum sen ne yaptın? Elimi al, üstünü yıkamışım,
Oğlum git yıka ya. Neso elini yıkamayı bilmiyor.
Kim arıyor? Kanka niye yüzüncü yıla gittiler ki bunlar merkeze?
Ne diyorsun ya?
Nereye gitti bunlar ki?
Ne alaka yüzüncü yıla?
Niye daha gelmediniz dedim. yüzüncü yıla gitmişlerdir amına.
Dedim ki.
Motorları aşağıda bıraktık arkadaşlar. Benim motor G B R, C B R, C B R.
G B R.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana.
Tabii abi.
G B R.
G B R diye bir motoru var.
Buraya geldik ezberçime dedik. Bu bu dayı bizi
Ezberçime. Kapıyı açan size diyecek ki ma birçi oğlu birçine bekliysen içeri gel.
Doyurdu. Ve bu yardımcı dayısı.
Ezabera çire.
Ezberçime.
Ezberçime.
Ezabera çire çire.
Ben de seni çekeyim.
Ekmeğin üstünde. Kero.
Neso'yu bugün hiç sevmiyorum. Aç olmasam döverdi.
Bana döverdi.
Şu an tansiyon yükseldi.
Ama, ama olsun.
Ama olsun.
Ortağı, Neso bugünden itibaren
Oruç tutuyoruz. oruç tutuyoruz arkadaşlar.
Ben sen paranı Çok güzel olur.
dur.
Vallahi çok güzel.
Bu parka da... Oğlum gitti. Niye gitti?
Millet çekme,
Heh. Bu parka da ilk defa geldik arkadaşlar. Park baya güzel. Bunlar kötü ama.
<laughs> Yeterli. Evet Abu sen ne diyorsun ya? Hadi konuş.
Sevmiyorum.
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Kameralar sevmiyor. <laughs> Magazineyi sevmiyor.
Saldırdı.
<laughs> Lan bir de saldırıyor musun?
Karışma, etin üstünde olmaz.
Kapat mı? O şey vardı lan, mikrofonla vuran var ya.
Vurma! Vurma!
Parmağın hep videoda parmağın çıktı ha. Başka hiçbir şey çıkmadı.
Yok yok, çok güzel çektim kanka, akşam paylaş bunu.
Ee,
Kaç dakika?
iki dakika kırk sekiz. Ben şimdi bunu şuraya sabitliyorum. <laughs>
Durdur, ben birazdan devam ederiz.
Nasıl durduracağım?
Üste bas, durdur.
Buraya.
Kendim kazanıp kendim almaya çalışıyorum.
Bu ağırdı hadi. Ama haklı. Ne gerek vardı? Oradan buraya gerek yok.
Babasının arabası olsa kendi sanki bilmeyecek.
Tamam hocam o laf laf
Bir şey söyleyeyim mi? Solara on milyon atsa.
Sen niye başladın lan?
Bir yılda araba alırsın.
Vallahi ya.
Hadi böyle çevrilmez kanka.
Serveti on milyon.
Ne yapayım ben kas çalışmıyorum kanka.
Oğlum adam yapıyor en azından. Alıyor satıyor. Sen ne yapıyorsun? Gör. Bolu'ya gidip duruyorsun.
Size ne? Size ne? Siz niye ikiniz
Yapsın abi.
O da bitcoin alıyor, o da bitcoin alıyor.
Parayı ben kazanıyorum ulan yemeği ben bileceğim.
O da bitcoin alıyor.
Aynen.
Yok, ben almıyorum.
Ama o.
Ekonomiyi bu adam yönlendiriyor.
Mangalı yapacağız dedik. Geldik. Ne işimiz var bilmiyorum.
Vallahi.
Durduk yere öğrenci adam para harcayacak yer arıyor.
Yok ya, güzel yemek mangal.
Siz öğrencisiniz.
Oh.
Biz öğrenci miyiz?
Konuş
Evet. <laughs> İlahiyatçılarla birlikte sahura doğru.
Böyle yapmak zorunda mıyız?
İftara doğru.
Sakin sakin.
Apo ya senin başın döndü ya galiba. Hiç sesin çıkmıyor. Çekim mi?
Yapın hızlı pişsin yoksa.
Bir şey olmaz daha, hatıra olur. <laughs> Evet arkadaşlar, soframız da burası.
Hiçbir şey yok.
Motorlar C B R, Dominar dört yüz, C G. Daha bir tane daha vardı. Diğeri neydi ya?
Mondial Vulture.
Mondial Vulture. <laughs> Nesrin'in yaptığı et de bu arkadaşlar.
Lan gerek yok tabağa. Adamlar o kadar yıkadılar.
Bunun şarjı yok lan.
Abi bir de arasana da şunları. Niye gelmiyorlar ya?
Şefimiz Yıldırım Sabak.
Salih çıkıyor.
Adam yirmi altı Haziran'da evleniyor ama gelmiş burada bize mangal yapıyor.
Yıldırım soyadın ne lan senin?
<laughs> Yengenin soyadı neydi lan?
Sabah.
<laughs> Bak bunu, bu güzel espri, bak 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 bunu kaydettim. <laughs> Tamam.
Hala anlamadım. Ben yakına düşmedi.
He?
Kısa süreliğine savaş.
<laughs> Oğlum hepimiz video çekiyor. Ortamımız da bu arkadaşlar.
Öbürünü hazırlayın. Postunu sök.
Kameralarımıza yakalandılar. Wow, çiğ yiyorlar. Wow.
Ayı besliyoruz burada.
Şakir.
Ayı sen oluyorsun.
Şakir geldi mi?
<laughs>
Geliyorlar.
Bunlar Şakir'den beklenen hareketler mi?
Vallahi bunlar tam Şakir. <laughs> Mehmet, Şakir hakkında ne düşünüyorsun? Tüm düşüncelerini buraya yayabilirsin. Şakir tam şerefsiz it, köpek, pezevenk, yavşak, göt, it.
abi, Bu ikisine, ikisi bir
Tanju hakkında ne Tanju hakkında ne düşünüyorsun?
Gelince bir şey söyleme, tadımız kaçmasın.
Yok ya, ne diyeceğim.
Ha, girince söyle.
Ama videoda sesim var.
Bir şey olmaz. Sonra izlesinler.
Tamam, bir şey olmaz.
Amına koyayım onları. Sonra izlesinler.
Lan bari motoru alıyorsunuz. Niye adam akıllı getirmiyorsunuz?
Yok, yok.
Hani yarım saat geçmiş. O insan bir
Yarım saatten fazla
Safranbolu'ndan mı getiriyorsunuz be?
insan bir saate ya ne tabak almaya gelir? Ya ayıp değil mi ya?
Ya motorunda değilim arkadaşım. Motorun altında, Umurumda değil.
Yalan, motorunda.
Ya abi
Umurumda değil. Abi haber verir insan ya. Arıyorum, çanta düştü senin amına koyayım. Lan bir buçuk saattir çantayı ben sırtıma alır yürüyerek geri getirirdim amına koyayım ya.
Ya çanta düşebilir. Tam arada on dakika gel. Hani adam akıllı demiyorsun Şakir. Bu son amına. Vallahi hak edilmiş bir tane de. Abi bu kadar biberi.
Beraber mi yapacaktık? üç tane dört tane market.
Ha on kişi buradasın.
Oğlum Harran'a gidip biber mi aldınız? Ne yaptınız?
Harran ovası ya.
Sen ne düşünüyorsun Tanju abi?
Ben bu sisteme karşıyım abi.
<laughs> Pardon abi ya, hemen geldi.
Tabak ne aldınız ki?
Yam yam. Wow.
Al ya.
Ya.
Oğlum çok Migros'a gittik. Ay, Gittik.
Oğlum siz niye bu kadar dolaştınız?
Niye?
Niye?
Kanka Migros'a gittik Tanju abiyle. Orada sucuk yoktu. Evet.
Ya abi sucuk var zaten. Niye o kadar uğraştınız?
Bir tane sucuk almışsınız.
Yeter oğlum bir tane ya.
Yeter, bu yetmeyecek. Abi daha çok et var. Kaç paket et, et var orada?
Beyler domatesleri yıkamıyor.
Şok şok şok. <laughs> Nasıl yıkama ya? Ya oğlum manyak mısın ya?
Yıka o gelene kadar var ya.
Oğlum diğer tarafta mangal yaptık, yıkadık mı?
Şakir yıka yıka.
Hadi yıkayın o zaman.
Yıkadık ya.
Ben gidiyorum ben.
Niye o kadar domates aldınız?
Kasım gidelim.
Bu ne lan?
Ya domatesin kilosu kaç para olmuş
Kanka, çok para ya.
Kaç para verdin lan bunun kilosunu?
Kimsenin haberi yok.
Şey pahalıydı, biz ucuzundan aldık ya öyle aldık.
Ha, biber de çok pahalı.
Oğlum siz bayağı geç kaldınız. İki saattir yoksunuz oğlum.
Artı kanka biz şeyden değil, işten dolayı çağırmıyoruz. Geç kaldık. Bir de çocuğun hani çocuğa bir diyorsun Mehmet çantan koptu senin amına koyayım. <laughs> E, Mehmet burada stresten öldü amına koyayım.
Kanka ben tutarak geldim, şöyle geldim.
Ya tamam.
El Mehmet'e
Sövdürecekler bana ya.
Ya geç kaldı zaman.
Lan neye geç kaldık? Biz biz mi ateşin altına mı girecektik?
Hayır, hayır ondan değil.
Yok abi ondan değil. Abi ondan değil ya.
Ha, Neden?
Her şey hallolmuş.
Bir şey oldu sandım, düştün falan
Abi ölürsek en fazla hani acı haber çabuk gelir.
Zaten hastane burası.
Ya motoru düşünüyor sizi değil.
İki kişi- iki kişi-
Sizi derken anlamadınız yani. <laughs> Ben anlamadım.
İki kişilik fazla yerdiniz.
O değil de oh. Neyse tövbe estağfurullah. Ha. <laughs> Şakir bacağı kırılsın ama.
Şakir takip ettiklerimizi.
Uy nasıl küfür ettik var ya.
Ama kamerayı izler.
Kamerada nasıl küfür ettik sana.
izletir.
Mehmet diyor ya ya diyor, niye haber vermiyorsun?
Oğlum orucunuzun ayrı hepsi bana geldi o zaman.
Aynen.
Yo.
Aynen.
Sırtı gelene verdik.
Bugün de cennetlik olduk. Hadi hayırlısı.
Lan hoparlörü biz ne getirmedik lan?
Abi ya o
Yolda söyledim işte de siz çıkmışsınız.
Tamam hadi git al gel.
Dur ben gideyim domates çekenler.
Ama bütün bütün kartı doldurdum.
Harbiden ya. Bir de öyle düzelteceğim.
Tın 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 tın.
Her şeydir.
<laughs> Aile her şeydir, çabuk gel.
Mangal namustur arkadaşlar.
Mangal namustur. Sarı kula olmazsa olmaz.
Kanka Gönder, bir tane de ben.
Çocuğa da at, çocuk da oynasın. Neyse neyse. Lan. Kanka niye oynamayı bilmiyorsun?
Hadi havadan.
Yıldırım dükkanı açsana ya.
Oo, çok güzel.
Ya bu git ya, ne işin var?
Aç da be.
Ders çalışıyor kral ya.
Fena değilsin he ya. Amına kodum işsizliği.
Kadir gelsene şu klana. Oğlum daha bekle, yeni girdi.
Evet arkadaşlar, mangalda son son durum bu. Bırakırlar ya seni.
Kim? Kanka elli tane motor var. Sen nereye gideceksin?
Biz yurda gideriz de Kasım bırakır seni sıkıntı.
Yok ulan.
Seni kıracağım be.
Ne araba?
Ustam küne gidelim. Nasıl abi?
Yok, yüzüncü otobüsü var.
Nerede?
Ha yüzüncü yıl otobüsü direkt var. En kötü Kasım bırakır, sıkıntı yapma.
sekiz buçuk lira. dört yüz gram on lira.
Abi.
Siyah çekirdek.
En güzeli de o.
Çöpü nereye
En güzeli de o.
Aynen.
Ortaya atsak daha iyi gider.
Ben şeyden aldım. Ee, Safranbolu'da Erhaller'den. üç paketi dokuz lira.
Kaç gram acaba?
iki yüz elli.
Yani iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli mi?
Hı.
Bedava almışsın o zaman.
Valla ya iki yüz ya da iki yüz elli, ikisinden biri. İki durumda da çok
Gene de iyi.
Beyaz mı?
Yok. Böyle siyah.
Siyah. Çok iyi ya. Ne zaman aldın?
Şey var.
üç ay önce.
İki gün önce.
Geçen gün bu her gün yiyor.
Vallahi iyi almışsın. otuz Bu siyaha otuz
Safranbolu'da ne işin var?
Abi jelibon falan alıyor.
aşağı
on liraya şu kadar jelibon alıyor.
Nereden alayım?
Ya,
Erhanların orada oturuyordum ben ilk sene.
Erdallar.
Yok lan onu şeyden aldım. Onu Karabük merkezden aldım.
Hı.
Videoyu durdursam.
Şimdi göster belki ben de alırım. Merak ettim lan, sen öyle bahsettin ya. Evet arkadaşlar, piknikten sonra biz yolda kaldık. Geldiler bizi aldılar. Sepet düştü. Şu an sepeti takıyoruz. Ne düşünüyorsun?
Hayatım sizi kurtarmakla geçti.
Vallahi geldi bizi kurtardı Kadir.
AFAD. AFAD ekibine bunlar katılsın. Öldük, bir buçuk saat dolmuş bekledik. Bu hala bakıyorum geçmedi.
on dokuz araba geçti ve Bostanbükü gelmedi. Buradan Karabük Belediyesi'ne sesleniyorum.
gece...
Bu nasıl iş?
Yoksa gece birde bizi burada...
Ne? O valinin kalıbına tüküreyim diyor ya.
Bir iki, iki tane kardeşimi Bostanbükü'ne götüremedi. Avalinin kalıbına tüküreyim.
Öğretmenimi bırakmadı gelsin. Diğer diğer motorumuz burada C G. Kurtarıcımız, kahramanımız C G.
Bu da Karabük şeyi.
Çekiyor mu hala?
Çekiyor.
Saat birde kadar bire kadar bekleseydik soğuktan ölürdük arkadaşlar. Taksi olmuş bilmem kaç lira. Bu öğrenciler ne yapsın? Bir dolmuşumuz var. Bir dolmuşumuz var. O da adam akıllı çalışmıyor. Biz mağduruz.
Bize yardım edin.
Bize yardım edin.
Haluk, Haluk Levent bize <laughs> yardım edin.
He.
Evet, ikinci kurtarıcımız, kahramanımız.
Buradan, Milan Gaz'a selam söylüyorum. Tuvaletleri çok pis. Oğlum tavanı çekiyorsun ya.
Yok ha, tam seni çekiyorum şu an.
Ha.
Somun ver.
Somun, somun verin. Burada.
Somon mu?
Sok.
Kaç somon?
Şuraya sok.
Dur.
Milangaz tuvaletlerin çok kirli kanka. Sepet takmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Hala bastırayım mı?
Bırak bırak. <laughs> Seni unuttum ben.
Milangaz'dayız. Karabük Belediyesi'ne sesleniyorum. Tam on dokuz araba geçti. on dokuz araba.
Beni çek. on dakikada bir yüzüncü yıl geliyor. Ancak bir buçuk saatte bir Bostanbükü geçmiyor. Bu nasıl iştir arkadaşlar?
beş bin kişinin yaşadığı yer ya.
beş bin evler geçti. on tane Esentepe geçti. Ancak bir tane Bostanbükü geçmedi arkadaşlar.
Gelmedi. Kadir'le Fatih'i dolmuş bekliyorlardı. Dolmuş gelmedi. Bize olmadığı için biz gittik aldık. Dondurma ısmarladı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Buradan valinin kalıbına tüküreyim. İki tane adamı Karabük'ten Bostanbükü'ne götüremedi.
<laughs> O valinin kalıbına tüküreyim. <laughs> Bunu paylaş, Allah'ına bunu paylaş. Evet kahraman sen konuş. <laughs> Sıra sende Kadir. O valinin kalıbına tüküreyim. <laughs>
Ben de tüküreyim. Bir buçuk saat dolmuş bekledik. Gözlerim yorgunluktan çatlıyor.
Cansu'yu özledim. <laughs>
Yok burayı kes. <laughs>